Merhaba, İngilizce B2 çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte herkese lazım olabilecek iş mülakatlarıyla ilgili önemli bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. Orada A1, A2 seviyesinden C1, C2 seviyesine kadar her konuda ve farklı seviyelerde mutlaka işinize yarayabilecek türden, ihtiyacınız olan türden kurslar mevcut. Ve son olarak da 2 gün önce orada B1, B2 benden çok talep ediliyordu, isteniyordu. B1, B2 Writing yani yazma kursu da yayınlandı. Arzu edenler o link üzerinden giderek kurslarımdan da istifade edebilirler. Bu metnimizin başlığı şu şekilde: What to say and not to say. Ne söylenmeli? What to say and not to say and not say ve ne söylenmemeli? In a job interview, bir iş mülakatında. Bir iş mülakatında ne söylenmeli, ne söylenmemeli? Bir görselimiz var bununla ilgili. Getting through a job interview, bir iş mülakatından geçmek can feel like a test, bir test gibi, bir sınav gibi hissettirebilir. You want to make a good impression, impression izlenim, iyi bir izlenim bırakmak istiyorsunuz. Make impression izlenim bırakmak. Show off your skills, becerilerinizi sergilemek istiyorsunuz. Show off sergilemek anlamında phrasal verb. And be honest ve dürüst olmak istiyorsunuz. But sometimes ama bazen being too honest, too sıfatlardan önce aşırı anlamında olumsuz bir anlama sahip. Being too honest, aşırı dürüst olmak might hurt your chances. Hurt aslında incitmek demektir. Burada chance de kullanıldığında şansı azaltmak anlamında şansınızı azaltabilir. For example, örneğin you might have a big gap in your resume. Örneğin bu might'larda %50-50 ihtimal anlamında sizin CV'nizde büyük bir boşluk olabilir. Gap boşluk. Maybe you were traveling, belki seyahat ediyordunuz, studying, öğrenim görüyordunuz, or dealing with personal matters ya da deal with uğraşmak demek, personal matter'da kişisel sorunlar ya da kişisel sorunlarla uğraşıyordunuz. That's okay. Bu sorun değil. But some employers ama bazı işverenler may see a gap in your resume as a red flag. CV'nizdeki bir boşluğu tehlike işareti olarak red flag o anlamda görebilirler ya da sakıncalı bir durum olarak görebilirler.
Career expert, kariyer uzmanı Guy Thornton says, Guy Thornton söylüyor, it's okay to shape your answers in a way that helps you get the job. It's okay, sorun teşkil etmeyecektir demek. Shape your answers, cevaplarınızı şekillendirmenin sorun olmadığını, sorun teşkil etmeyeceğini söylüyor. In a way, bir tarzda, nasıl bir tarzda, bunu da relative clause'da tanımlıyoruz. That helps you get the job. Yani cevaplarınızı işe almanıza yardım edecek tarzda şekillendirmenizde bir sorun olmadığını söylüyor. That doesn't mean lying. Bu yalan söylemek anlamına gelmez. But it does mean, ama şu anlama gelir. Being smart about how you tell your story. Hikayenizi anlatma noktasında akıllı olduğunuz anlamına gelir. Buradaki does da buna emphatic do, durgulayıcı, vurgulayıcı do diyoruz. Fiillerin önüne getiriliyor. Yani yalan söyleme anlamına değil de gerçekte akıllı olmak anlamına gelir şeklinde. Metni kaydırıyorum yarım kaldığı için paragraf. Speaking to the UK's Mail Online, bu bir yayın kuruluşu. İngiltere'den Mail Online'a konuşan Thornton suggest, ileri sürüyor. Öneriyor ya da turning any time off into something positive. Time off burada boş geçirilen zaman anlamında, herhangi boş geçirilen bir zamanı turn into'da dönüştürmek demek, phrasal verb. Araya time off girmiş. Herhangi boş geçirilen bir zamanı pozitif bir şeye dönüştürmeyi öneriyor. So talk about, so dolayısıyla talk about how you used that time to improve yourself. O zamanı kendinizi geliştirmek için nasıl kullandığınızdan bahsedin. Tireden sonra da bir açıklama geliyor bununla ilgili. Maybe you did freelance work, belki serbest çalıştınız. Took an online course, online bir kurs aldınız. Or ya da learned new skills, for example, ya da yeni beceriler öğrendiniz örneğin. He also shared advice, o aynı zamanda tavsiyeler paylaştı. For the classic interview question, şöyle klasik mülakat sorusu için tavsiye paylaştı. Nedir bu soru? What are your weaknesses? Zayıflıklarınız nelerdir? Yani zayıf noktalarınız nelerdir? Şeklindeki klasik mülakat sorusu için tavsiye paylaştı. The employer isn't looking for a list of your flaws. Tırnak içerisinde onun ifadeleri var. İşveren sizin kusurlarınızın bir listesini aramıyor. Thornton said, dedi Thornton. Instead, bunun yerine he suggests, o öneriyor. The 10 to 9 rule, yani o 10'a 90 kuralını öneriyor. Nedir peki bu? Spend 10% of your answer talking about the weakness. Cevabınızın %10'unu zayıf yönleriniz hakkında konuşmaya ayırın. And 90% talking about how you are working to improve it. Ve %90'ını da bunu geliştirmeye nasıl ya bunu düzeltmeye nasıl çalıştığınız hakkında konuşmaya ayırın. For example, örneğin if you struggle with deadlines, son tarihlerle sorun yaşıyorsanız, yani verilen bir işin tamamlanması için size verilen son tarih anlamında. You can explain that you are learning to manage your time better. Siz zamanınızı daha iyi idare etmeyi öğreniyor olduğunuz şeklinde açıklama yapabilirsiniz. And not to take on too much at once. Ve bir defada çok fazla sorumluluk almamayı öğreniyor olduğunuz. Take on üstlenmek demek. Take on too much at once da at once bir defada, bir defada çok fazla sorumluluk almak ya da aşırı sorumluluk almak. Also be careful, aynı zamanda dikkatli olun. When talking about your career goals, kariyer hedeflerinizden bahsederken Thornton says, diyor Thornton, if you are only applying for a job to earn money while planning something else, eğer siz while planning something else başka bir şey planlıyorken sadece para kazanmak için bir iş arıyorsanız, it is best not to say that in the interview. Bunu mülakatta söylememek en iyisidir. Employers want to hire people. İşverenler insanları işe almak ister. Hire işe almak anlamında. Nasıl insanları? Who seem excited to work with them. Kendileriyle çalışmaktan heyecanlı görünen insanları işe almak isterler. So when answering this question, dolayısıyla bu soruya cevap verirken focus on, odaklanın neye? What you can learn from the job. İşten ne öğrenebileceğinize or how it fits your current goals ya da onun mevcut hedeflerinize nasıl uyum sağladığına odaklanın. In the end, nihayetinde it's not about being perfect. Bu it's not about mesele değil demek. Yani mesele şu değil anlamında. It's not about being perfect. Mesele kusursuz olmakla ilgili değil. It's about showing that, o neyle ilgili? About showing that you are a good fit for the job. Bu iş için uygun olduğunuzu göstermekle ilgili. So dolayısıyla choose your words carefully. Kelimelerinizi dikkatlice seçin. And share your story in the best way possible. Ve hikayenizi mümkün olan en iyi tarzda paylaşın.
Metnimiz burada son buluyor. Bir başka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz hala abone olmayı da ihmal etmeyiniz diyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalınız.